Aile Bebek bilgilendiriyor.
Merhaba, ben Doçent Doktor Amra Adroviç, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı, Çocuk Romatoloji Bilim Dalı'nda görev yapmaktayım. Aile Bebek'te sizleri bilgilendiriyorum. Şimdi çocuklarda romatizma olur mu? Çok sık duyduğumuz bir soru. Evet, olabilir. Çok da sık görüyoruz romatizmayı. Romatizma çocuklarda farklı bir şekilde görülüyor. Erişkin hastalarda daha çok eklem ağrıları, kas ağrıları şeklinde olurken çocuklarda çok çeşitli bulgularla karşımıza çıkabiliyor. Bulgular arasında mesela tekrarlayan ateş görebiliyoruz. Çoğu annemiz böyle bir şikayetle geliyor zaten. Çocuk okula başladıktan sonra veya kreşe başladıktan sonra sürekli ateşleniyor. İşte iki haftada bir, üç haftada bir, bir ateşleniyor ve ateşle beraber grip veya nezle gibi bulguları olabiliyor. Böyle durumlarda biz önce enfeksiyon dışlıyoruz. Çünkü en sık sorun aslında enfeksiyon. Ama eğer enfeksiyon dışlarsak ve çocukta bu durum tekrarlanıyorsa o zaman romatizmal bir hastalık düşünebiliriz. Ee, tekrarlayan ateşle giden iki tane ana hastalık var. Bu ailesel Akdeniz ateşi, bir de P F A P A diye bir hastalık. Ee, ailesel Akdeniz ateşi Türkiye'de sık görülen bir tablo. P F A P A ise Avrupa'da en sık görülen tekrarlayan ateş e, nedeni. Ee, P F A P A'dan biraz bahsedeceğim. Ee, bu bir kısaltma aslında. Ee, periyodik ateş. Onunla beraber aftoz lezyonları ağzında, farenjit yani boğazda iltihap ve lenf bezlerinde şişlikle giden bir tablo. Genelde beş yaş altındaki çocuklarda görülür. Bu çocuklarda düzenli olarak üç haftada bir ateş oluyor ve ateşle beraber bahsettiğim bulgular. Genel olarak bu çocuklar antibiyotik almış oluyorlar yanlışlıkla ve çoğu zaman gereksiz. Aslında antibiyotiğin bir yeri yok. Bu iltihaplı bir hastalık ve iltihap kurutucu dediğimiz ilaç grubu vermek lazım. En çok çok kullandığımız kortikosteroid veya kortizon ilacı ama çok sık tekrarlanıyorsa atak ve çocuğu çok rahatsız ediyorsa o zaman bademcik ameliyatı öneriliyor. Onun dışında ailesel Akdeniz ateşinden bahsettim. Bu da genetik bir hastalık. Özellikle Türkiye'de görülen bir tablo ama farklı ülkelerde tabii ki görülebiliyor. Genin adı M F V, Mediterranean Fever'dan geliyor. Bu çocuklarda yine tekrarlayan ateşle beraber karın ağrısı, göğüs ağrısı, eklem ağrıları gibi çeşitli bulguları görebiliyoruz. Yani çocuğunuzda ateş tekrarlanıyorsa, özellikle düzenli olarak tekrarlanıyorsa, onunla beraber karın ağrısı, göğüs ağrısı, eklem ağrıları, döküntü gibi bulguları oluyorsa veya tekrarlayan boğaz enfeksiyonu varsa mutlaka bir çocuk romatoloji uzmanı görmesi gerekiyor.
Yüzlerce sorunun cevabına ulaşabileceğiniz tek adres aile bebek nokta com. Sayfamıza bekleriz.